Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi şey yapacağız hocam. Bugün internet, ne internet kafesi la? İnternet kafe diyesim geldi. Hırsız oluyoruz hocam. Hırsız hapisten kaçıyor gördüğünüz gibi arkadaki fotoğraflardan kesiyor mesiyor demirleri o şekilde oradan kaçıyor bakalım. Şimdi hırsızlık bizde hocam. Hırsızlığı biz yapacağız dışarıda. Burada bir şeyler diyor. Hızlı bir şekilde burayı soyacağız. Oo, paraya bak. Hızlıca koş. Koş lan birazcık. Welcome diyor. Hoş geldin diyor. Ben buradan parayı bir alayım. Oo, direkt aldık. Fullendi lan sağ taraftaki. Koş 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 koş. Kaçtık hocam. Ben bunun değişik oyunu oynamıştım. Bir tane daha oyunda oynamıştım. O yüzden biliyorum yani. Kaç para kazandık? kırk sekiz lira. kırk sekiz lira değil. kırk sekiz aldın. Aldın ne lan? Oh, got it. Tamam. Ne şu steel, e, stamina, stamina. Ben okuyamıyorum. Boş verin siz buraları. Hmm, hız var. Bir okuyabildiğim hız. Hızı fazlalaştırdım. Hepsini fazlalaştırayım ya. Paramız az kaldı ama hepsini hızlaştırdık. Yaptık yani. Sıradaki yere geçtik. Hızlı bir şekilde ikinci. Erenler daha demin reklamımız çıktı hızlı bir şekilde. İnterneti kapattım ben de. İnternet kafede yaptığımız gibi. Dur bakayım orada mı var? Oo, para var orada. Gir lan, gir gir gir. Gir lan babuş. Biri var mı? Oo, bir şey daha var orada. Bunu da aldık. <coughs> Ölüyoruz. Başka yok bir şey burada. <coughs> Oğlum ne oluyor bana? Tuvalette bir şey var lan. Tuvalette ne var lan böyle? Koş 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 koş. Sol tarafta var. Gir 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 gir. Tamam, bunu da aldık. Bunu da aldık. Son olarak da bunu aldık. Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, yanımızda kim onu bilmiyorum. Yani yoldaşımız mı yanımızdaki? Bilmiyoruz orasını. Yine kırk sekiz tane altın kazandık. Güzel. Aldın ama altınımızı hızlı bir şekilde gittik. Chapter daha birdeyiz hocam. Hadi bakalım üçüncü bölüme geldik. Bir tane daha eve geldik. Aha. Nine var. Buraya yakalanmamamız lazım hocam. Nine'ye yakalanmayacağız. Sakince gidiyoruz. Şuradan bir koştuğumuzu bir şey oluyor mu? Şşş. Al kaç, al kaç. Kaç, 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 kaç. Tamam, bunun arkasından böyle böyle dolaşırız. Sakin sakin dolaşacağız bunun arkasından böyle.
Kaç. Koş. Al al al. Al, al. Hepsini al. Hepsini al. Hepsini al. Hepsini al. Nereden çıkacak o? Buradan çıkacak. Hmm, buraya girmemiz lazım. Buraya bir girelim. Bek geri mi gitti? Yok, geri gitmedi. Burada bekleyelim. Hızlı bir şekilde. Çık. Çık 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 çık. Hızlıca yapmamız lazım ama bu işi. Çok hızlı yapmamız lazım. Aldık, kaç. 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 Bir şey yok abla, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Lan bu kör mü ya? Lan nereden çıkıyoruz biz? Nereden çıkacağım ben? Pardon, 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 pardon. Çık, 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 çık. Kaç, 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 kaç. Çok güzel. Nereden geldiğimi unuttum lan kardeş. Nereden geldiğimizi unuttum. elli beş saniyede yapmışız. Ben öyle gördüm herhalde öyle. Next dedik hocam. Sıradaki bölümümüze geçelim bakalım. Burada kaç tane ne var? Belki gene bir tanedir, bilmiyoruz. Yanımızdaki bizim yoldaşımız herhalde. Burada yine bir şeyler diyor. İngilizce olmasa okuruz da. Yani İngilizce. Anladınız mı? Tuvalette bir şey yok. Ee, gene bir tane yine. Ama hızlı dönüyor bu sefer. Abla abla bir şey yok abla. Aa, oradan da çıkabiliyoruz. Tamam. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Koş. Koş. <laughs> Lan ne oluyor? Tamam, başka nerede var ki? Oo. Allah Allah Allah. Bir şey yok, bir şey yok, ben gidiyorum. Kaç. Vah! <laughs> Gör hadi lan beni. Kaç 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 kaç. Kaçtık. Bu sefer yanımızda yoldaşımız yok. Tek kaçtık ama olsun. otuz iki saniyede hızlı bir şekilde parayı cukkaladık hocam. Güzel. Gene kırk sekiz kazandık. Her zaman kırk sekiz altın kazanacağız herhalde. Hep böyle gidecek herhalde. Hadi bakalım beşinci bölümdeyiz. Bunu da bitirelim. Ee, bu beşinciyi de bitirelim. Videomuzu bitirelim hocam. Ne güzel oluyor videolar. Bunu da bitirelim, beşinci videomuz. Ne beşinci videosu la? Bu ne lan? Abla. Abla. Aa, sen kimsin? Lan polis aradı. Koş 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 koş. Lan. Lan onlar kimdi? Smoke smoke diyor da bana ne smoke'tan? Oğlum ben anlamadım kimdi onlar. Nerede bileyim ben onların polis arayacağını. Tekrar. Tekrar tekrar. Girdik. Abla döverim seni. Bakma lan buraya. Vallahi kör bunlar ya. Dur. Nerede o? Tamam. Burada var mı? Burada da var. Koş. Buradakini hızlıca alalım. Adam bize yanımıza gelmiyor vallahi. Hiç kendine risk atmıyor. Sprint bir şey diyor. Koş diyor.
Ne diyorsun lan? Aa! Gördü, gördü, gördü. Gördü. Gel. Yoruldu. Kaçma, kaçma, kaçma. Şimdi Allah belanı vermesin. Geçemiyoruz ya. Başka ne var ki? Hocam başka ne var olabilir ki ya? Başka ne olabilir ki? Tekrardan lan, tekrardan gel buraya. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Buradakileri mi alamadık ki tam acaba? Burada var. Bunu aldık. He, buradaki soldakini almadık biz. Cık, akılsızız biz de işte. Şşş, sessiz. Sessiz. Sessiz olun beyler. Abla sen de beni görmemen lazım yani, anladın mı? O ne yapıyor acaba orada, merak ettim. Kaç. Sen görsen ne olacak? Ben... Lan Allah'ım ya, yanlış yaptık burayı da. Bir tane şeyi yanlış yaptık. O yüzden otuz iki altınımızı aldık. Neyse beyler, gördüğünüz gibi bu videomuz da bu şekildeydi. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay.